Selamlar arkadaşlar, BasitYZ kanalına hoş geldiniz. Bugün çok heyecan verici bir dersimiz var. Artık Hollywood'un milyon dolarlık imkanlarına sadece birkaç tıkla sahip olabileceksiniz. Sinema dünyasında tam bir devrim. Önce örnek olarak hazırladığım videoyu izleyelim, sonra hemen adım adım eğitime geçeceğiz.
Uzun yıllar önce asi bir Türk savaşçısı ormanda yürüyordu. Aniden garip bir ses işitti. Bir kadın çığlıklarla yardım istiyordu. Gördü ki şövalyeler yiğit bir Türk kadınını esir almıştı.
Yardım edin! Yardım edin!
Savaşçı öfkeyle haykırdı ve şövalyelere meydan okudu.
Siz şerefsiz, dinsiz insanlar! Sizi teker teker geberteceğim!
Genç kadın savaşçıya sığındı. Türk savaşçısı şövalyeleri teker teker yere serdi. Ve savaşçıya gönül veren kız onunla birlikte sonsuzluğa yürüdü.
Evet arkadaşlar, önce Higgsfield sitesine gidiyoruz. Gördüğünüz gibi higgsfield.ai. Bu sitelerin adreslerini açıklama kısmında bırakacağım. Sonra yukarıdan sağ taraftan siteye giriş yapıyoruz. Gmail hesabımızla. Bu arada çünkü çok vaktinizi almayayım diye başka bir sahneler deneyeriz. Çok uzun video hazırlamıyorum. Öyle denemek için 5 sahneli bir video yaparız ya da 4 sahneli. Evet, siteye giriş yapıyoruz. Şuradan random seçiyoruz, işte geçiyoruz. <laughs> Ta ki siteye girsin. Evet. Şuradan Cinema Studio gördüğünüz gibi aşağıda. Şurada da her gün 10 kredi bize veriyor bedava. Her gün 10 kredi veriyor. Cinema Studio bölümüne giriyoruz. Şuradan Gemini'ye gidiyoruz. Benim Gemini'm Farsça. Kusura bakmayın. Eğer biraz kafanız şey olmasın. Bu promptu yazıyorum. Diyorum ki Higgsfield'in böyle bir sinema stüdyo bölümü var. Böyle kameraları var, lensleri var. Önce araştır. Sonra böyle bir hikayem var. Ormanda bir Türk kayı boyundan şöyle yürüyor. Sonra bir kızıl ejderha karşısına çıkıyor. O da baltayı ejderhaya atıyor böylece. Sonra bunu da anlatmanız çok önemli.
Kıyafetler bütün promptlarda bir olmalı. Evet, karakterin bölgü. Önce resmime yüklüyorum. Kendimden bir resim. Bir resim seçelim. Mesela bu. Evet. Gördüğünüz gibi, çünkü dedim bütün promptlarda kıyafetlerim ve özellikler bir olsun. O kıyafet bölümünü ayrı verdi bize. Bunu kopyalıyoruz. Karakter bloğu. Sonra ikinci sahneyi kopyalıyoruz. Ve karakter kısmında önceden orada yapıştırmışız. Devamını yapıştırıyoruz. Hop. Şimdi kamera, lens ve focal bu 50'sin olmalı. Gördüğünüz gibi lensde Arri Signature <laughs> o da iyi. Hepsi iyi. Şimdi biraz beklemeniz lazım. Evet. Allah aşkına bakın. Ne güzel. <laughs> Milyon dolarlık kameralarla çekilmiş bir sekans ve sahne. Harika. Şimdi ikinci sahnemize geçelim. Bunu da kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Karakter kısmını gördüğünüz gibi karakter kısmında şuradan kopyalıyoruz ve burada yapıştırıyoruz karakter yerinde. Burada da 24 IMAX film kamera. Buralarda bu ayarları da hazırlamamız lazım. İstediği gibi IMAX film kamera, Panavision böyle bir <laughs> lens. Bakalım bulalım. Panavision neredesin? Panavision. Geçtik. Nerede kaldı? E işte. 24. Bu da 24 mm. Evet. Generate. Ve hazır. Çok güzel, çok güzel. Sahneye bakın. Güzel bir ejderha çizmiş. Bunu da kaydediyoruz.
Şimdi üçüncü sahnemize geçiyor. Aksiyon. Burada baltayı fırlatıyorum ejderhaya. Kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Karakter kısmını da buradan, yani karakterin ince detaylarını da kopyalıyoruz. Şunu ayrı vermiş bize. Yapıştırıyoruz ve generate. Çok güzel, harika ama daha güzel olabilir bence. Bir daha deneme yapalım. Evet, bu daha güzel bence. Bunu kaydederiz. Bu çok güzel. Bunu kaydederiz ve işte son sahneye geçelim. Extreme Close-Up Battle. Burada ejderhanın sahnesi. O yüzden resmimizi kaldırıyoruz. Çünkü sadece ejderha olmalı. Yapıştırıyoruz promptu ve burada, ama buradaki kamera ve lens maalesef ayarlarda yok. Gördüğünüz gibi bilmiyorum nasıl yazmış ama ayarlarda yok. Biz kafamıza göre bir şey, mesela bu dijital film seçeriz. Bir kamera film, o da 50 olsun. Yakın kareler 50 üstünde çok iyi oluyor. Wide kareler işte 24, 14 çok güzel. Bu da çok güzel, baltanın atışı ve değişi. Bunu da kaydederiz. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi bunları videoya çevirmemiz lazım. İki seçeneğimiz var. Bir seçeneğimiz Veo 3, bir seçeneğimiz de Grok. Grok bedava, Veo 3'de aylık her Gmail hesabıyla %80 kredi bize veriyor. Şurada ben yazıyorum. Gemini'den istiyorum ki bu görüntüleri hazırladım. Şimdi videoya çevireceğim. Sen videoya uygun promptlar bana ver. Teker teker profesyonel promptlar yaz. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Kamera detaylarını da yazmışım. Nasıl mesela nasıl hareket etsin, zoom in olsun, zoom out olsun. Yanlış anladı beni. <laughs> Prompt istiyorum kardeşim, prompt.
Ve evet arkadaşlar, promptlar da hazır. Anlattığım gibi Grok ile video yapabiliriz. Bedava, Grok bedava. Son sınırsız bedava. Ama Veo 3 daha kaliteli ve daha güzel. Veo 3 için Google FX'i Google'de araştırıyoruz. İlk siteye gidiyoruz, Google Labs. Bunu daha önceki programlarda ve derslerde tamamen anlatmıştım ince detaylarla. Şuradan yukarıda sağ taraftan giriş yapıyoruz Gmail hesabımızla. Bu arada farklı farklı Gmail hesabınız olsa çok daha video yapabilirsiniz. Mesela her ay her Gmail ile 180 kredi veriyor. Yine Farsça oldu. Kafanız karışmasın. <laughs> Kusura bakmayın. Bu benim Gmail hesabım Farsça. Burada frame to video genellikle yazıyor ama burada Farsça yazmış. Frame to video. Burada resmimizi yüklüyoruz. Gördüğünüz gibi 180 kreditimiz de var. İlk sahnemizi buradan yüklüyoruz. Çok güzel ya. <laughs> Çok güzel bir asil bir Türk sahnesi olmuş. Şurada da ilk verdiği promptu yapıştırıyoruz. Burada da videonun detayları, ayarlarını seçiyoruz. İki tane seçenek var. Veo 3 Fast, Veo 3 Quality. Veo 3 Fast ile yapmamız gerekir. Çünkü kredilerimiz çok fazla harcanmasın. Bu da kalitesi de harika. Bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten bir sinema filmi gibi indiriyoruz bu sahnemizi. İkinci sahneyi de kopyalıyoruz promptunu. İkinci sahnemiz Kızıl Ejderha ile karşılaşma sahnesi. Yani kırmızı ejderha. Yüklüyoruz resmi, fotoğrafı ve promptumuzu yapıştırıyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Fena değil ama çok daha güzel olmalı bence. Bir kez daha deneriz.
Bakalım nasıl olmuş. Abi bu çok iyi. Bu çok iyi. Bunu kaydediyoruz. Ve bir sonraki sahnemiz baltayı fırlatma sahnesi. Prompt'u kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Bakalım bu sahneyi nasıl hazırlar bizim için. Abi güzel de baltayı neden fırlatmadı? Böyle kendimiz yazalım. Baltayı fırlatsın diye. Bir daha seçin. Bir kez daha deneyelim bakalım bu kez nasıl olur. Sonra olmazsa kendimiz yazarız. Maalesef yine de fırlatmadı baltayı. Bir kez kendimiz yazarız. Credit'imiz de var hala. Mesela ben yazarım ki adam baltayı fırlatıyor. Çekim kamera baltaya yaklaşıyor. Yakınlaşıyor bakalım. Ya yine de fırlatmadı ama bu daha iyi. Bu daha iyi oldu biraz. Son kez de bir daha şans da verelim. Bakalım bu kez olur mu olmaz mı? Olmasa şu sahnenin son sahnesini cut yaparız. Devamını yapıştırırız o son sahneye bakalım. Yok, olmadı abi. Bence önceki sahne daha güzel. 40 kreditimiz kaldı. Bir kez daha deneyelim. Acayip ya, neden balta elinden ayrılmıyor?
Son kez de bakak bu sahneleri. Bunlar da güzel zaten bence. Ama sorun şuradaki balta elinden ayrılmıyor. Çünkü baltayı biz fırlatıyoruz ejderhaya. Ama sahne çok güzel sahneler. Edit bölümünde, yani videoları, sahneleri birleştirme bölümünde bir sahneyi cut yaparız. Bakalım bu da olmadı. <laughs> Allah'ım. Evet, bir önceki sahnelerden birini seçeriz ve editte CapCut'ta hallederiz. Son sahneye de promptunu kopyalıyoruz ve son sahneye videosunu, resmini yüklüyoruz, fotoğrafını. Promptu yapıştırıyoruz ve videoyu generate üstüne tıklıyoruz ki videoyu hazırlasın bizim için. Bakalım. Bu sahneler de çok güzel. Ama bir cut yapmamız lazım. Burasını keseriz. Şuradan keseriz. Sonra ejderhaya fırlasın. Yani fırlamış gibi yaparız. Evet. Bir kez. Birkaç kez <laughs> ejderhanın kafasına değiyor, dokunuyor. Bunların birini seçeriz. Bu sahnelerden birini seçeriz. Şimdi bir diyaloga ihtiyacımız var. Minimax.io sitesine gidiyoruz. Minimax.io sitesine gidiyoruz ve şuradan diyalogumuzu text to audio, yani yazı çeviriyor sese. Text to speech. Buradan diyalogumuzu yazıyoruz ve buradan önce bir sesimizi seçeriz. Bak.
Remember, life will test you.
Bu iyi. Bu da
There's no need to rush.
What if I told you the best performing
fena değil.
We're doing things my
We need to approach this situation with both wisdom and understanding.
Bu çok iyi.
Today, we're going to take a close look.
Bunu seçeriz.
We need to approach this situation with both wisdom and understanding.
Buradan da promptumuzu yazıyoruz. Uzun yıllar önce Türk soyundan gelen yiğit bir savaşçı ormanda kızıl bir ejderha ile karşılaştı. Bu diyalogu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada da belli bir ayarlar var. Mesela ses tonu nasıl olsun, biz otomatik üstüne bırakırız.
Ve giriş yapmamışım siteye. Siteye giriş yaparız. Ve Generate üstünde tıklamalıyız ki evet, hazır oldu diyalog. Evet, diyalog da hazır. Ve isterseniz bir müzik de ekleyebilirsiniz. Müziği nasıl ekleyebilirsiniz? FX yani Google Labs'den Music FX'e girebilirsiniz. Oradan bir müzik yapabilirsiniz. Ya da Suno ile bir müzik yapabilirsiniz. Önce kaydedelim diyalogu. Sonra FX yazarız. Google Labs'e geri dönelim. Music FX. Bakalım nasılmış. Ben ilk kez deniyorum. Bakalım. Music FX isn't available in your country yet. Ya maalesef diyor ki benim ülkemde halen şey olmuyor. Available değil. Yani kullanabilmiyorum. Suno ile yaparız. Suno AI. Suno.com. Şurada yukarıdan gördüğünüz gibi Create Your Own Song yazmış. Burada mesela ben öylece basit bir denemek için basit bir prompt yazıyorum. Cinematic Turkish Cinema Movie olsun. Bakalım nasıl olur. Buradan da gördüğünüz gibi rahatça ve basitçe bedava sahnemizin, videomuzun müziğini de buradan indirebiliyoruz. Ve sonra CapCut ya da InShot ile sahneleri birleştiriyoruz. Diyalogu üstüne ekliyoruz. Müziği de isterseniz ekleyebilirsiniz sonradan. Ve böylece hazır oluyor. Umarım ki beğenmişsiniz. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Ama gitmeyin ha. Videoyu bırakıyorum. Devam son video. Bakalım nasıl olmuş.
Uzun yıllar önce Türk soyundan gelen yiğit bir savaşçı ormanda kızıl bir ejderha ile karşılaştı. Ejderha kükredi ve Türk savaşçı hiddetlendi. Baltasını çıkardı, fırlatmaya hazırlandı ve baltayı kızıl ejderhanın kafasına fırlattı.